Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber parkur yapıyoruz. Ve ben parkuru hiç ölmeden tamamlamaya çalışacağım. Şöyle ve soru soracağım sizlere. Bilenlere helal olsun diyorum. Değişik garip sorular da sorabilirim. Hmm. Devam ediyoruz ve beş. Hoppalam. Ha. Beni orada öldürecekti. Ay. <laughs> Arkadaşlar öldü. Ay. Şimdi şimdi birazdan sorumu soracağım. Birazdan. Evet. Geliyor mu arkadan? Nerede olan arkadaşlar? Şapkalı çocuk. Aa, orada bir tane oyuncu gördüm. Bakın şurada gidelim. Şu merdivenlerde onun yanına gidelim, gelin. Ay ya arkadaşlar takıldı bir anda ya. Onun en olmayacak yere düştüm. Eee, düşüyorum. Ay kimse yazmamış. Merhaba. Selam yazalım. Merhaba. Merhaba yazdım. Chat'e. Şimdi sorumuz geliyor. Şurayı da bitireyim. Gelecek sorumuz. Arkadaşlar, ben böyle ne diyeyim, on bin beğeni falan gelseydi bu videoma, sizce siz abone olur muydunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Kesin olmazdınız abone bana. Vay, <laughs> çok güzel kaydım. İşte yani ölmeyeceğiz dedik, öldük ama boş verin. Devam edelim biz. Ölmek önemli değil ki, devam ederiz yani. Oradan nasıl düştüm? Arkadaşlar yürüsem bir şey olur mu? Yok, olmaz bir şey olmaz işte. <laughs> Az önce boş boşuna uğraşmış. Devam ediyoruz. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Ne zaman bitecek? Bunun sonu gelmez. Vallahi <laughs> gelmez. Billahi gelmez.
Evet. Şimdi şuradan devam edelim. Birazdan sorumu soracağım. Bilemedim bir anda. Takıldım. Ay, ucundaydım. Şu anda en hızlı. Benim önümde kimse var mı? on sekiz yirmi altıda birisi varmış. Buraları değmeyeceğiz galiba, ölüyoruz yoksa. Şimdi yirmi altıya koşa koşa gidiyoruz. Tık tık. Galiba bir şey bekliyor yirmi altıdaki. O da zor. Ölüyor. Arkadaşlar. Karakter zıplamıyor. <laughs> Ya da ben ölüyorum. Bence karakter zıplamıyor. Evet, geçtim. yirmi altı, otuz, otuz beş falan oynamıyor. Hep öyleler. Galiba oralar zor. Kaç? Aha, yirmi altıdaki yirmi yediye geçti. Yürüsem bir şey olur mu diyeceğim. Yok. yirmi altıdayım. Aha, orada gördüm. Yes. Beni bekle lan. Gel lan. Yanına geçeceğim. otuzda birisi varmış. Bakalım yana var mı? Ben şahsen göremiyorum. Aha, oradan. Geldim lan. Mom. <laughs> Arkadaşlar. Böyle oynamak istedi canım. Devam edelim. <clears throat> Şöyle zıp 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 zıp. Kanguru gibi hissediyorum. Abicimiz gelmiyor daha orada. Başka gelen var mı, yok. Biz devam edelim parkurumuza. Yürüsek de bir şey olmuyormuş şöyle. Ay kareler. Ay düşüyordum. Şöyle. Aa, düştüm. Karelerin içinde boşluk var. Düşmememiz lazım. Allah. Ee, öldüm arkadaşlar. Böyle oynayalım bir de. Böyle hiç görünmüyor. Aa, birisi daha düşüyordu. Şurayı şöyle geçelim. Tamam. Ya.
Bence yeşil. Ha, geçilmiyor. Ya bu ne? Deseydi daha heyecanlı. Hızlı. Aa, ters bu. Yavaş gidiyor. Ay, geriye gidersem gidiyorum arkaya. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar bu ne zaman bitecek? İşte bitiyor mu? Çünkü kaç tanesi gitmişti çünkü. Burası çok mu zor? Hiç kimse geçiyor. Ay, renk geçişleri çok güzel olmuş, sevdim. Ay, ay. Düşüyorduk. Anam düştüm ya. Ya bak yok yapmasaydım düz geçerdik. Biz de düşmezdik. Uy, uy, geçtik. Şimdi hoppa geçtik. Şuradan şuraya bir düşelim. Ay bunlar çok kötü. Ay ay geçtik. Ama işte ne oluyor çok merak ettim. Aman tekrardan başladık, öldük. Ya bu ne? Ölmedik ve ölmedik, tamam. Evet, burayı da geçtik. Ah! Uy, geçiyoruz arkadaşlar. İşte ne oluyor? Herkes bir şey verdi, ben daha kırk altıdayım. Şimdi kırk yedi. Uy. İyice çıktık vallahi. Evet, ölmemek için işe doğru gidiyoruz. Hoppala. Geçtik ya. Aa, finish. İşte ay ters yöne gidiyormuşum. <laughs> elli. Düz yürürük burada ya. Düz yürüyoruz arkadaşlar. Bakın. Azıcık yamuk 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 yollar.
Ee, şimdi. <laughs> Evet. Dik. Benim arkamda kırk sekizde birisi var. otuz dokuzmuş lan, kırk sekiz. Ne kırk sekiz? <gasps> Ne kırk sekiz arkadaşlar ya? Kafam, kafamdan uydurdum. Şimdi elli üçe geçtik. Şuradan da elli üçten de yürüyelim. elli dörde geçtik. Ay, bu... Ay. Ay gittik ya. Acaba şey mi oluyor? Görünmüyor birisi. <laughs> Uçsuz bucaksız bir yol. yetmiş dört. yetmiş sekizde bitiyor. Ama bu ne? Finish set yetmiş sekiz diyor. yetmiş sekiz nokta altı. Arkadaşlar ya böyle de oynamak beni canımı sıktı. Ölüyorum ikide bir. Sinirimi bozdu. Dari. Evet devam ediyoruz. Bunlar mı diyeceğiz? Ah bunlar diyecekmişiz. Evet. elli yedi, elli sekiz. elli sekiz. Allah ölüyordum. Ay. Tam ölüme doğru adım atan ben gibi oldum. Arkadaşlar çok yaklaştık. Ve video oha. Bu ne? Öleceğim şimdi. Video on bir dakika olmuş. Ve biz daha <laughs> oynuyoruz. <laughs> Evet ve altmış dört, altmış beş. What? What? Evet, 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 evet. Ve çok az kaldı. Boom. Çok az kaldı. Lan. Bir şey oldu adam. Ay, buradan da çıkmak çok yorucu. Çık çık bitmiyor. Arkamızdan kayboluyor. Lan ne oluyor? Bir şeyler oluyor arkadaşlar. Bitmiyor ya. altmış dokuz ve yetmiş. Telefon telefon. Mükemmel. Aa. Şundan alayım bakayım. Ah, ah, ah. Ne? Pet X beş alayım. Tam çok.
Tamam. elli. Lan! elli'de ne oldu? Bak iki yüz alsam. <laughs> iki yüz almayın. Bence elli yeter ya. Lan beyaz oldu tenim. Bu niye almıyoruz? Arkadaşlar buna boş şey yap. Alamıyoruz arkadaşlar. Ee, böyle hasbi habbi hurram yapacağız böyle. Aa! Mükemmel. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.